Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte CapCut'te nasıl şeffaf cam yazımı yapılır onu göstereceğim. İlk önce yeni proje diyoruz. Yeni proje dedikten sonra tabii benim bir kütüphaneye giriyorsunuz. Kütüphanede videolara giriyorsunuz. 6 saniyelik siyah bir ekran var. Ona tıklıyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra arka plan var arkadaşlar. Arka plana tıkladıktan sonra renk. Renk kısmına geliyoruz ve şu rengarenk kısmını seçiyoruz. Rengarenk. Ona bakın arkadaşlar, şu gidip siyah falan tıklamıyorum. Direkt rengarenk kısmına tıklıyorum. Ondan sonra bunu kırmızıya alıyoruz. Sağa çekiyoruz. Ondan sonra yani en kırmızı bölümü. Ondan sonra sağa tıklıyoruz. Ondan sonra şu gördüğünüz siyah plan var ya ekranda. Bunu kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Arkada kırmızı şey oluyor. Ondan sonra geliyorsunuz buraya bir istediğiniz bir ismi yazabilirsiniz. Mesela biz ne yazalım? YouTube yazalım. Mesela YouTube yazalım biz. Biz YouTube yazdık mesela. Birazcık bir saniye arkadaşlar. Bir tık şöyle yapalım. Tamam. Yeterli. Tabii biraz şey olacak kadar. Diyecek kadar biraz abarttık. Evet şöyle. Şurada biraz. Zaten bunu sileceğiz. Evet arkadaşlar. Ondan sonra yapacağımız iş şu. Biz bunu kaydediyoruz. Her zaman gibi. Kaydettikten sonra bir şeyin üzerine geçireceğiz. Şimdi arkadaşlar geçirmeden önce şöyle yapalım. Diyelim bunun üzerine bildireceğiz diyelim. Bindireceğiz tabii, yani bunun üzerine şey yapacağız. Ondan dolayı Icardi'nin arkadaşlar kim Manchester United attığı golü gösteriyoruz. Bindirmekle dedikten sonra ilk önce nerede bulabilirsek, evet şuradan bulduk. Bundan sonra kırp diyoruz. Kırp, pardon, kırp demiyoruz. Ekle diyoruz. O zaman arkadaşlar bunun üzerine ekliyoruz. Biraz şöyle biraz büyük yapalım da. Zaten arkadaşlar bir şey olacağı yok büyük yapınca. Ondan sonra arka plana kaldır, bak kaldır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arka plana kaldır var. Ona tıklıyoruz. Ondan sonra krom anahtarı var en sağda. Tıkladık. Bu rengi bulacaksınız arkadaşlar. Bu kırmızı rengi bulmak zorundayız. Eğer diyelim arka plandaki bir şey bulursa çok kötü olur. Onun dolayı bak bu rengi bulmamız lazım. Ondan sonra yoğunluk 100, gölge 100, yoğunluk 100 ve hiç gözüktüğü yok. O zaman tıklıyorsunuz, bitti. Biraz fazla yaptık şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar. Bunu da böyle, bunu böyle yaptıktan sonra işimiz daha çok kolay. Şimdi arkadaşlar ilk önce biraz şunu sağa alalım da. Evet. Bu burada olacak ama şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar biz. Biz bunu oynatacağız. Böyle böyle gelecek. Sizin şey adınızı veya bunu gösterecek. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şeyin orada. Evet arkadaşlar görüyorsunuz şurada başlama tuşu var. İşte başlayıp durdurabiliyoruz. Onun yanında artılı bir şey var. Görüyorsunuz değil mi? Onu başa yapıyorsunuz. Tabii ilk önce yaparız biz de. Evet. Burada tıklıyorsunuz.
Tıkladıktan sonra geliyorsunuz şuraya, şu bölüme. Buraya doğru tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradan buraya doğru yavaş sürükledikten sonra bırakıyorsunuz. Yok pardon, bırakmıyoruz. Buradan buraya dokunuyoruz. Yine buradan buraya getiriyoruz. Ondan sonra şöyle yapıyoruz. Şimdi başlatıyoruz. Buyurun arkadaşlar, böyle oluyor. Mesela şöyle yapalım direkt. Bakın arkadaşlar, burada ekranda gözüküyor. O zaman tekrar yapalım. Başka bir şeyin üzerine bindirelim. Tamam, başka şeyin üzerine yapalım mesela. Arkadaşlar bunun üzerine bindirelim. Hemen bindirme ekleyelim. Nerede? Şu YouTube ekliyoruz değil mi? Ondan sonra bunu en önüne geldikçe büyük yapalım. O zaman ark şey var. Arka planı kaldır. Evet, arka planı kaldır. Pardon. Arka planı kaldır diyoruz. Kroma anahtarına tekrar giriyoruz. Renk seçici. Bunu seçiyoruz o zaman. Yoğunluk 100, gölge 100. Ondan sonra OK diyoruz. Şuraya şu köşeye koyuyoruz. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi bir saniye fazla oldu biraz. Evet arkadaşlar, gördüğünüzden sonra şu şeyin neydi? Durdurma şeyleri, başlatma şeylerini arkadaşlar alıyorsunuz. Şu başa işte başın sağındaki en ilk başındaki artılı bir şey, onu tıklıyorsunuz. Ondan sonra sonuna geliyorsunuz. Sonra da tıkladıktan sonra bunu yavaş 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 götürdükten sonra kendisi zaten otomatikman bırakıyor oynattığınızdan sonra. Diyelim arkadaşlar, bakın kendi kendine böyle oluyor. Ha diyelim bu görünmeyecek zaten attığınız videoda arkadaşlar, görünmeyecek. Bakın arkadaşlar, şey yani şu şey kare şey olduğunu gözükmeyecek. Mesela böyle olacak mesela. Biz yapalım yine. Böyle oluyor arkadaşlar yani kısacası.